Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, bugün önemli bir konudan bahsedeceğim. Aileyi dağıtan, toplumsal bir yara haline gelen boşamadan, talaktan bahsedeceğim. Talakın fıkhi yönünü ele alacağım. İslam'da boşanmanın hükmü nedir? Boşanmak helal mıdır, haram mıdır? Bunu anlatmaya çalışacağım. Alimlerimiz, mezhep imamlarımız şer'i hüküm açısından talakı, boşamayı birkaç kısma ayırdılar. Vacip olan boşama, haram olan boşama, mekruh, mendup, caiz, hatta farz olan boşanmadan bahsetmişler. Peki vacip olan boşanma hangi halde olur? İzâ kâne âcizen bi hukûkil mer'ati. Yani adam kadının hiçbir hakkını yerine getirmiyor, ihmal ediyor. Evlenmiş ama yurt dışına gitmiş. Orada ne para gönderiyor, ne telefonla efendim bir irtibata girebiliyor. Tamamen aylarca, yıllarca eşini ihmal etmiş ve boşamıyor. Aslında bu büyük bir vebaldır. Ya sahip çıkacaksın veya da eşini boşayacaksın yani. Ona zulmedemezsin. İşte alimlerimiz böyle bir durumda gerçekten yani eşini efendim ihmal eden, hak ve hukukunu yerine getirmeyen, böyle uzun bir süre sahiplenmeyen bir kişinin vebal içinde olduğunu söyleyerek böyle bir durumda eşini boşaması vaciptir demişler. Peki haram olan boşama şekli ise İzâ terettebe aleyhi el-vuku'u fi'z-zina. Ortada bir sebep yokken kendi eşini boşuyorsun, sonra da günaha giriyorsun, zinaya giriyorsun. Böyle bir boşama, böyle bir boşanma haramdır. Çünkü sen sabredemiyorsun, harama giriyorsun. Böyle bir boşama şekli haram bir boşama şekli olduğunu söylüyorlar. Mekruh ortada bir sebep yokken bir kadını boşamak zaten mekruhtur. Hatta Ahmed bin Hanbel'den rivayet edilen bir görüşe göre enne talaka fardun ize kâne zâniyeten.
Kadın iffetli değilse, zina ediyorsa, kocasının yapacağı en hayırlı iş, eğer gerçekten kadın vazgeçmezse, tövbe istiğfar etmezse, kendi eşini boşamasıdır. Evet, çünkü iffetsiz bir kadınla zina eden bir kadınla evliliğini sürdürmesi bu haramdır. Nur suresinin ilk ayetlerinde Allahu Teala ve hurrime zalike alel mu'minin buyuruyor. Keza erkek de eğer böyle bir haram bir ilişki içerine girmişse, zina ediyorsa, böyle bir erkek ile de tövbe ve istiğfar etmezse, vazgeçmezse, çünkü Allahu Teala gafur ve rahimdir. Allah'ın affetmeyeceği bir günah yoktur şirkin dışında. Böyle bir evlilik sürdürülemez kıymetli kardeşlerim. Ama yani kadın zina etti diye efendim ben namusunu temizleyeceğim, ben onu efendim cezalandıracağım şeklinde dinimiz efendim kişiye, aileye, aşirete böyle bir yetki, cezalandırma yetkisini vermemiştir. Evet, yani malını çalan bir insana sen ceza verebilir misin? Hayır. Zina eden bir kadına veya bir erkeğe sen celd edemezsin, cezalandıramazsın. Bu yetkiyi dinimiz devlete vermiştir, sultana vermiştir. Bu hem kanunen suçtur, hem de dinen Allahu Teala bu yetkiyi yani sultana vermiştir. Bakınız size ben yani Kurtubi'nin bu konudaki tüm alimlerin ittifakla kabul ettikleri bir hükmü paylaşmak istiyorum. İttefekat e'emmetul fetva ala ennehu la yecuzu li ahadin en yaktassa min ahadin hakkahu dune sultan. Bu tür konularda bir insan kendi hakkını kendi eliyle karşı tarafı cezalandırarak böyle bir yetki bir kişiye verilmemiştir. Bu yetki mahkemelere, sultana, devlete verilmiştir. Evet. Bir de وَمِنْ حَيْثُ صِيغَتِهِ وَلَفْظِهِ, yani kişinin kullanacağı ifadeler açısından alimlerimiz talakı birkaç kısma ayırdılar. İlâ sarihin ve kinayetin ve bainin ve rec'iyyin. Evet. Yani rec'i talak diyoruz yani. Sarih talak, kinaye ile yapılan bir boşanma. Bütün bunlar ihtisası gereken hususlardır kıymetli kardeşlerim. Evet, yani rec'i talak kişinin bir talakla veya iki talakla eşini boşadığı zaman İddet içerisinde kadın iddetini bitirmeden önce ki yaklaşık 3 aydır, yani eğer pişman olursa erkek, yani yeni bir nikah kıyılmadan eşine dönebilir. Raca'tuki ile nikahi veya fiili bir ilişkide bulunursa yeni bir nikah kıyılmadan reci talakın anlamı budur. Bir talakla veya iki talak ile boşadığı zaman efendim eşine dönebilir. Ama bütün bunların fetvasını siz böyle cahil cuhala kişilerden değil, yani yetkili hocalardan, ben sizlere yani müftülükleri, Din İşleri Yüksek Kurulu'nu ve gerçekten bölgede ilmiyle, dürüstlüğüyle efendim böyle kendini ispatlayan kişilere müracaat ederek fetvanızı almanızı tavsiye ederim kıymetli kardeşlerim. Ama iddet içerisinde eğer pişman olmamışsa, kadın iddetini efendim bitirmişse o reci talak bain talaka dönüşüyor. Onun hükmü de ayrıdır. Ve bi'tibaril vakti ve de kişi eşini boşayacaksa her zaman, her vakit değil, sünnete uygun bir şekilde eşini boşamalıdır. Vakit açısından da kassemut talaka ila sünniyin ve bid'iyyin. Yani sünnete uygun bir boşanma şekli, sünnete uygun olmayan bir boşanma şekli. Yani sünni talak, bid'i talak. Peki bid'i talak, sünnete uygun olmayan bir boşanma şekli nasıl olur? La fi haleti haydin ve la fi tuhrin cama'aha fihi. Kadın adet halinde iken onu boşamayacaksın. Onun o bekleme süresini uzatıyorsun. Evet. Veya da yani temizlik halindedir. Adet halinde değil, temizlik halindedir fakat sen onunla ilişkide bulunmuşsun. Böyle bir boşanma sünnete uygun bir boşanma şekli değildir. Veya da yani aynı temizlik süresi içerisinde birden fazla yapılan boşanmalar. Bu da sünnete uygun bir boşanma şekli değildir. Ama bid'i talak ile de olsa, sünnete uygun olmasa bile dört mezhebe göre geçerlidir ve boşanmış sayılır. Yani bütün bunların fetvasını siz yetkili kişilerden şöyle bir kitaba bakıp siz bunların efendim hükmünü çıkaramazsınız kıymetli kardeşlerim. Evet, genel olarak boşanmak Allah'ın en sevmediği, hatta buğz ettiği bir helaldir. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor ki, Abgadul halali ilallah talak. Halaller arasında Allah'ın en sevmediği, en buğz ettiği halal bir kişinin kendi eşini boşamasıdır. Allah'ın dininde en sevilmeyen helal boşanmaktır. Allah Resulü bir hadisinde evleniniz ama boşanmayınız buyuruyor. Çünkü yani sırf tatmak için sık sık evlenen erkek ve kadınları Allah sevmez buyuruyor hadisin devamında. Ama eğer ilişki bitmişse, kadın ara ve efendim erkek arasındaki ilişki tamamen bitmişse, şiddetli bir geçimsizlik olmuşsa ve akrabalarına aralarına girmişler, netice alamamışlar. Hakem olayına müracaat edilmiş, ondan da sonuç alınmamışsa, yani hayat bir zindan hayatına dönüşmüşse, evet, huzur tamamen kalmamışsa, bütün yollara, bütün vesilelere başvurulmuşsa ve bir sonuç alınmamışsa, son çare olarak Allah bu kapıyı kapatmamıştır. Evet, son çare olarak ama. Evet, belki de böyle bir durumda şiddetli bir geçimsizlik, kesinlikle aralarındaki hayat bir zindan hayatına dönüşmüşse, belki de boşanmak iki taraf için bir kurtuluş vesilesi de olabilir. Ama bunu da dikkate almak lazım. Kıymetli kardeşlerim, eğer ortada bir çocuk varsa, şunu kesinlikle bilmeliyiz ki çocuklar mutlu olamayacaklar ve olan çocuklara olacaktır. Onun için ortada bir çocuk varsa çok çok efendim mecbur kalmadıkça boşanmaya başvurmamak lazım. Evet, hiçbir erkek hanımını boşamak zorunda bırakmamalıdır. Yani öyle bir hata yapıyorsun ki, hata üzerine hata, yanlış üzerine yanlış. Aslında senin eşin, hanım boşanmak zor istemiyor. Fakat senin yanlışların, senin yaptığın haksızlıklar, zulümler, ihmalkarlıklar onu boşanmak zorunda bırakıyor. İşte bunun vebalı büyüktür. Evet. Ve hiçbir kadın da kocasını boşamak zorunda bırakmamalıdır. Evet. Yani kadın öyle yanlış üzerine yanlış, hata üzerine hata.
Kocasını ihmal ederek. Evet evet. Ve kocası aslında onu boşamak istemiyor. Ama yaptıkları yanlışlar kocasını bıktırıyor ve koca istemeden boşanmak zorunda kalıyor. Bunun vebali büyüktür. Kıymetli kardeşlerim, evet, eğer boşanma olacaksa, yani eşler birbirlerini boşayacaklarsa, böyle bir karar almışlarsa, Allahu Teala'nın emrettiği şekilde boşanmaları gerekiyor. İki medeni insan demek istemiyorum. İki Müslümana yakışacak şekilde. Çünkü bu konuda dinimizin, Kur'an'ımızın emirleri net ve sarihtir. Allahu Teala buyuruyor ki: فَاَمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ اَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. Ya kadını iyilikle tutmak var, bu evliliği iyilikle devam ettirmek, onun hakkını, onun hukukunu efendim gözeterek, değil mi? Zulmetmeden, haksızlık yapmadan diyor ya Allahu Teala ve aşiruhunne bil ma'ruf, iyilikle eşlerinizle geçininiz diyor. Ya iyilikle tutmak var, ev tesrihun bi ihsan. Ama hayat bir zindan hayatına dönüşmüşse, huzur kalmamışsa, çok şiddetli bir geçimsizlik söz konusu ise ve boşanma noktasına gelmişlerse, ki boşanmayı hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz ama son çare olarak buna başvurmuşlarsa, o zaman da ev tesrihun bi ihsan diyor Allahu Teala. İyilikle salıvermek, iyilikle boşamak. Ne demek oluyor? Onun hakkını, hukukunu vererek, mehrini vererek, efendim nefaka, ama İslam'ın uygun gördüğü nefaka, yani bu yaklaşık bir 3 aylık bir süre için bunu uygun görüyor dinimiz. Evet, hamile ise, çocuk varsa, değil mi? Bütün o çocuğun nefakası Kur'an'ın ifadesiyle ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne, o çocuğun geçimi, rızkı, efendim masrafı babaya aittir. Bütün bunları vermesi gerekiyor. Yani kanunların öngördüğü şekliyle değil. Yani ömür boyu bir nafakaya mahkum ederek değil yani. Evet, ona geleceğim kıymetli kardeşlerim. O zaman ne demek oluyor? Ev tesrihun bi ihsan. İyilikle salıvermek. Yani gürültüsüz, kavgasız, biri diğerine zulmetmeden, biri diğerine haksızlık etmeden. Evet evet. Biri diğerini mahkemelerde süründürmeden, bilerek.
Değil veya onun hakkında tazminat davasını açarak hak etmediği malına, mülküne konarak şeklinde değil. Dinin sana tanıdığı, kadın veya erkek, dinin sana tanıdığı hakları gözeterek, o hak ve hukuka saygı göstererek, güzel bir şekilde salıvermek. Müslümana yakışan budur kıymetli kardeşlerim. Evet, yani kadın nasıl olsa kanun benden yanadır. O zaman ömür boyu onu nefakaya mahkum edeyim değil. Bu şekilde değil. Çünkü kanunların sana tanıdığı bazı haklar, yasaların sana tanıdığı bazı haklar dinde senin için helal olmayabilir. Evet. Oysa Allahu Teala bizi kendi kitabına göre, kendi gönderdiği peygamberin sünnetine göre, peygamberin söylediklerine göre bizi hesaba çekecek. Bunları bir Müslüman olarak dikkate almak zorundayız. Evet, evliliği bitiren hususların başında mal mülk konusunda tamahkarlık, hırs sahibi olmak. Yani kendi elindekine şükretmeden, kanaat götürmeden, yetinmeden daha fazlasını istemek. Helal olsun, haram olsun. Ne neden olursa olsun kocasını baskı kurarak, zorlayarak onu harama, efendim, hırsızlığa sevk ederek, bu dünya malı konusunda hırs. Ne diyor Peygamberimiz? Kalilun yekfike hayrun min kethirin yutgike. Senin ihtiyacını karşılayacak az bir mal, helal bir mal seni azdıracak, karunlaştıracak, firavunlaştıracak çok maldan, o haram maldan daha hayırlıdır. Onun için şükretmek lazım. Peygamberimizin ifadesiyle öyle bir zaman gelecek ki yekunu helâkur recili ale yedi imraatihi. Yani erkeğin helakı kadının eli üzerinde olacak. Neden falanların altınları var, lüks arabaları var, bizim yok. Onun yatı var, efendim yazlığı var, bizim yok. Paraları var, neden bizim yok? Herkes kendi gücüne göre kendi ailesini geçindiriyor. Önemli olan para kazanmak değil, helal kazanmaktır. Böylelikle kadın kocasına baskı kurarak onu ya hırsızlığa sevk ediyor veya da faize düşürüyor veya birilerinin, efendim, tefencilerin eline düşürüyor ve bu evliliğin bitmesine, bu ailenin dağılmasına ne sebep oluyor. Kıymetli kardeşlerim, boşanma sebeplerine gelince bu konuda da birkaç tane madde söyleyip bitiriyorum.
Boşanmanın sebebi, evliliği bitiren hususlar birkaç tanesine değineceğim. Bunların başında iffetsizlik gelir. Yani aldatmalar, evlilik dışı yasak ilişki. Evet. Yani haram ilişki. Evet, mesajlar da buna dahildir. Yahu sen evlisin. Senin karın var, ailen var, yuvan var. Ama buna rağmen sen başka kadınlarla, kızlarla mesajlaşıyorsun. Bu sana yakışır mı? Bu helal olabilir mi? Bu evliliği bitirir. Veya kadın. Evet, öyle bir asırda, öyle bir toplumda yaşıyoruz ki ve bunları söylerken sadece masa üzerinde kitaplara bakarak söylemiyorum kıymetli kardeşlerim. İl müftülüğünün bünyesinde bizler bir barış heyeti olarak aile ve sorunlarla uğraşıyoruz. Boşanmak üzerinde olan aileleri barıştırıyoruz. Bazen bir ay, iki ay işin peşine takılıyoruz ve barıştırmak için sahada bir kişi olarak bunları sizlere anlatıyorum. Bunlar çoğalıyor. Çocuklarımıza efendim sahip çıkalım. Evet, kan davalarına giriyoruz. Onun için mesajlar buna dahildir. Senin kocan var ama sen evlisin. Yine de başka gençlerle, başka erkeklerle, uygun olmayan ifadelerle mesajlaşıyorsun. Sosyal medyanın etkisi altında kalarak bu Müslümana yakışmaz. Erkek olsun, kadın olsun. Boşanmaya sebebiyet veriyor. Evet. Diğer bir sebep de karı koca arasındaki mesafe, ilişkide mesafe. Aynı çatı altında, aynı evde yaşadıkları halde sanki iki yabancı kişi. Bazen haftalarca, bazen aylarca birbirleriyle konuşmayan eşler vardır. Böyle bir ailede huzur olabilir mi? Ya, yedi kat yabancıya gösterdiğin saygıyı, hürmeti neden çocuklarının annesine göstermiyorsun? Evet, yedi kat yabancıya gösterdiğin, dışarıda gösterdiğin saygıyı, hürmeti neden çocuklarının babasına göstermiyorsun? Evet. Ve bu mesafede, ilişkide mesafe neyi doğurur biliyor musunuz? Bunun sonucu ilişkilerdeki fiziksel efendim mesafeyi doğurur. Fiziksel mesafe. Yani ne demek oluyor? Aynı ailede, aynı evde, aynı çatı altında oldukları halde Ayrı odalarda yatıyorlar, ayrı yataklarda yatıyorlar ve bu boşanmaya sebep oluyor. Buna da çok rastlıyoruz. Bu da Müslüman bir kadına yakışmaz. Müslüman bir erkeğe yakışmaz. Peki siz neden evlendiniz? Neden yataklarınızı ayırıyorsunuz? Neden odalarınızı ayırıyorsunuz? Küskünlük olabilir mi ya? Ya Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de eşlerden bahsederken yani eşitlikten bahsetmiyor. Eşitlik ne ki? Bir zatın dediği gibi benim ayağıma sığmayan dar bir ayakkabıdır. Peki neden bahsediyor? Biri diğerinin tamamlayıcısı olduğundan bahsediyor. Ve kad afda ba'dukum ila ba'd. Sen eşin olmadan, karın olmadan işlevsizsin ve o da olmadan, yani biriniz olmadan diğeri işlevsizdir. Sen ona muhtaç, o sana muhtaç. Nasıl birbirlerinizle konuşmazsınız? Nasıl yatakları ayırırsınız? İşte boşanmaya sebep olan efendim hususlardan birisi de budur. Son olarak da sadece yani şiddete başvurmak. Evet, fiziksel şiddet, duygusal şiddet, evet ve ekonomik şiddet, bunlar da boşanmaya sebep olur. Bunları da başvurmamak lazım kıymetli kardeşlerim. İmkan dahilinde birbirimize sahip çıkalım. Öyle bir toplumda yaşıyoruz ki gerçekten boşanmalar had safhaya ulaşmıştır. Onun için dinimiz evlenmeyi teşvik ediyor, tavsiye ediyor. Evleniniz ama boşanmayınız. Son çare olarak, ama boşandığınız zaman da böyle güzel bir şekilde biri diğerine zulmetmeden. Adam ne diyor? Ben diyor boşadım ama onun çocuğunu ona göstermem yani. Onda hasret kalacak. Kadın da aynısını yapıyor. Ya çocuğunu göremeyecektir. Bu Müslümana yakışmaz. Allahu Teala bizlere huzur versin, çocuklarımıza, aile yuvamıza, gençlerimize efendim huzur, mutluluk versin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.